Elazığlı basın mensubu kameraman arkadaşımız Fatih Ahmet Yersiz'in babası Mustafa Yersiz vefat etti. Elazığlı basın mensubu kameraman arkadaşımız Fatih Ahmet Yersiz'in babası Mustafa Yersiz yetmiş dört yaşında hayatını kaybetti.
Mustafa abimize haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun.
Merhum Yersiz için Aksaray Çimento Camisi'nde öğle namazını mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Namaza siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, merhumun yakınları ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. A'zamallahu ecrakum.
Merhum Mustafa Yersiz namazın ardından asri mezarlığa defnedildi. Aile taziyeleri Aksaray Mahallesi Çimento Fabrikası altı İkinoğlu Taziye Evi'nde kabul edecek.